Mustafa Sönmezer kanalından herkese merhabalar. Bugün Karadeniz turumuzda iki çay fabrikasını gezeceğiz. Burada çay nasıl işleniyor, ne aşamalardan geçiyor burada bize tanıtacaklar. Karadeniz turunda yaşadığım şeyleri sizlere göstermek için bu videomu başlattım. Evet. Bunlar yaş çay. Bu şekilde toplamışlar. İçeride bir baharat kokusu var. Oo.
Hoş geldiniz.
Tam Filistin.
Atölyeye girelim. Buyurun efendim. Şöyle bir toplaşalım. Sizleri bir göreyim. Değerli misafirlerim, el yapımı yeşil çay atölyemiz Doğu Karadeniz bölgesinde sadece iki çay fabrikasında bulunur. El yapımı yeşil çay atölyemizde üç çeşit çayımız vardır. Yeşil çay, siyah çay ve beyaz çay. Bu görmüş olduğunuz yeşil çay 2,5 yapraktan oluşur, elle toplanır. Yaklaşık 24 saat bekletildikten sonra bu kazanlarda alt üst edilerek buharda 200 derecede acı suyu çıkartılır. Daha sonra kıvırma makinesine alınır. Üst hazneden boşaltılır. Yeşil çayımız bu makinede şeklini alır. Parçalanmadan sadece kıvrılır. Şeklini ve rengini makineden alır. Daha sonra fırınlarda 4 saat 100 derecede fırınlandıktan sonra demleme halini almış olur efendim. Şimdi fırınları açayım mı?
Sıcak olur.
Açayım mı? Aç aç. Açayım mı? Aç. Boş çıkıyormuş. Buyurun efendim. Yeşil çayımızın fırınlanmış hali budur. %100 doğal el yapımı yeşil çay. Kapatalım abicim. Teşekkür ederim. Yeşil çayımızın fırından çıkmış hali demlemeye hazır bir şekilde %100 doğal el yapımı. İçerisinde katkı maddesi, gıda boyası kesinlikle yoktur efendim. Gel gelelim yeşil çayın faydalarına. Yeşil çayı aç karnına tükettiğimiz zaman tokluk hissi verir. Tok karnına tükettiğimiz zaman ise özellikle karın bölgesindeki yağlarımızı çalıştırır, göbüşlerden kurtulmamıza yardımcı olur. Kronik rahatsızlığımız varsa şeker, tansiyon, kolesterol dengeleme özelliği vardır. Cildimizi güzelleştirir, kuru bırakmaz, yağlı bırakmaz, dengede tutar efendim. Şimdi sizi küçük bir arkadaşla tanıştırayım mı? Bu arkadaş yeşil çayın en üstünde bulunan filizdir. Ne olduğunu bilen var mı efendim? Beyaz çay. İsmini üzerindeki beyaz tüylerden alır. Beyaz çay eşittir sağlık diyoruz. Antioksidan ve besin Değeri yüksek bir çaydır. Beyaz çay, günde bir kişi beyaz çayı sadece 200 gram toplayabilir. Bunu da doğal ortamında kuruttuğumuz zaman 60-70 grama kadar düşüyor efendim. Gel gelelim beyaz çayın faydalarına. Beyaz çayı aç karnına çiğ şekilde tükettiğimiz zaman özellikle mide rahatsızlıklarına iyi geliyor. Demleme şeklinde de yapabiliriz. Damar tıkanıklıklarına, kalp rahatsızlıklarına, yeşil çayda da olduğu gibi kronik rahatsızlığımız varsa dengeleme özelliği vardır. Diyetisyenlerin ve doktorların önerdiği bir çaydır efendim. Kansere yakalanma riskini azaltır. Eğer kanser tedavisi görüyorsak vücudumuzdan atılımını kolaylaştırır. Hücre yenilenmesine yardımcı olduğu için iyileşmeyen yaralarımız varsa vücudumuzda iyileşmesini hızlandırır. Diş ve diş eti rahatsızlıklarına da çok iyi gelir beyaz çay. Tamam mıyız? Fabrikayı gezelim mi efendim?
Gezelim.
Buyurun şöyle fabrikanın içerisine girelim. Şöyle soldan dönelim efendim, fabrikayı gezelim.
Evet, şu anda çay fabrikasını gezeceğiz. Burada çaylar gidiyor.
Şu yeşil tüpün arkasında yaklaşık bir gün bekletilir ve sonra önüne açık büyük daha sonra biri de kollarına taşınır.
Acayip koku var içeride.
Kolların
Bak çaya bak, çaya çaya. Baba çaya bak. Vallahi gidiyor.
parçalanan çay fermente dediğimiz işleme alınır. 26 derecede 4 saat fermente edilir. Çay tadını, kokusunu, aromasını fermente işleminden alır ve bantlar yardımıyla özel bacalı fırınlara, bacalı fırınlarda yarım saat 100 derecede fırınlandıktan sonra birinci elek dediğimiz, yani çaylarımızın bakımdan çöpünden ayrılmış olduğu yere gider. Eleklendikten sonra çaylarımız paketlenir efendim. Tamam mıyız? Çayı seviyor muyuz? Hanımlar beyler. Seviyor muyuz çayı? Şöyle geçelim oturalım efendim. Çaylarımız ikram edilecek. Buyurun beni takip edin.
Evet. Çay fabrikası bu şekildeydi. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımdan diğer Karadeniz videolarını da izleyebilirsiniz. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
The smell here, the smell.
Smells so nice. Burada çok güzel bir koku var. Evet. Şöyle bir dışarıda bir bakalım. Evet, kargoladılar. Gidiyorlar. Burada çay ikram edecekler. Bir de ona bakalım. Şu manzaraya çekelim. Evet. Burada trak gelmiş bak bu. He, buradan yaş çaylar geliyor bak. Kamyonlarla geliyor abi. Burada yıkıyor. Paletlerle yukarıya çıkıyor. The other side come here. Çok güzel. Selamun aleyküm. Kolay gelsin. Evet, ustalarımız burada çalışıyor. Paletlerle yukarıya çıkıyor. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.